Arkadaşlar, bugün tuzlama işindeyiz. Görevimiz gece yarısı. Bir küçük mola verdik. Arkadaşların ricası üzerine yazmış olduğum bir şiiri arkadaşlarla paylaşacağım. Bugün sorabildin mi kendine? Allah rızası için ne yaptın bugün? Kaç kişiye hal hatırını sorup bir yaraya merhem oldun mu bugün? İnsanoğlu gün bitip akşam olunca, göz kapayıp baş yastığa koyunca, helal lokma yiyip içip doyunca, nimeti verene şükür ettin mi bugün? Üstünlük ne para ne de puldadır, ne güzellik ne de soydadır. Dini bütün mümin olan kuldadır. Takva libasını giydin mi bugün? Azrail gelir bir gün bulur bizleri. Kaldıraman yükü ağır gelir dizleri. Yaş döküp hüzünle bakan gözleri, teselli edip de sildin mi bugün? Vardın mı komşuna kapı çalarak, muhabbet edip de gönül alarak, beraber ağlayıp beraber gülerek, sevince üzüntüye ortak oldun mu bugün? Akşam işin bitip eve dönünce, yol üstünde çiçekçiyi görünce, papatya, menekşe, gülü alınca, eşine koklayıp verdin mi bugün? Doğruluk, dürüstlük sözümüzde vardır. Paylaşmak bizim özümüzde vardır. Sofrada misafire yerimiz vardır. Oturup ekmeğini böldün mü bugün? Kötülük fenalıktan uzağa kaçıp, sokakta güvercine yemini saçıp, bir yetim görünce kucağını açıp, şefkat merhametle sardın mı bugün? Büyüğüne saygı, küçüğünü sevip, gençlikten yaşlılığa gittiğini bilip, gördüğün bir yaşlıya halini sorup, bir garip gönüle girdin mi bugün? Helal ya harama bakma sakın, doğru ol hep sen önüne bakın, bilesin insana ölüm çok yakın, sevabı günahı bildin mi bugün? İyiliği yaymak olsun senin de çaban, koru gözet sen hısım akraban, senden uzaktaysa annenle baban, arayıp hayır duası aldın mı bugün? Biz ağacın dalıysak kökünü bilip, bir gün biz de toprak olacağız deyip, ruhlarına bir Fatiha, üç İhlas okuyup, geçmişini rahmetle andın mı bugün? Salim, sana diyorum ben bu sözümü, günde beş kez dönesin kıbleye yüzünü, secdeden ayırma sen de gözünü, Rahman'ın rızasını aldın mı bugün? Arkadaşlar, Rahman'ın rızasını alan kullarından eylesin inşallah. Bugün böyle bir şey yazmıştık. Sizlerle paylaştık.